Mutlaka bir yolu vardır. Mutlaka farklı bir seçim vardır. Mutlaka daha çok çalışarak vakti geldiğinde farklı seçimleri seçebilme özgürlüğü vardır. Mutlaka başka bir yol vardır. Özgürlüğünüzü ilan edin. Hayal ettiğiniz hayata doğru yürüyüşünüze başlayın. Bir gün önceki günden farklı bir şey yapmazsan sen kaybettin derler bize. Biz böyle nasihat aldık. Bırakın günleri, bizim haftalarımız, aylarımız, yıllarımız birbirinin kopyası gibi geçiyor. Gelin bugün önceki günlerden farklı bir şey yapalım. Korku bizim hayatlarımızı silikleştiriyor. İnsanın hayatı bir film şeridi gibi gözünün önünden geçtiğinde oradaki sahnelerden birisi de korkup cüret edemediği hareketler, davranışlar, alamadığı kararlar oluyor. Sonra anlıyorsun şunu, ya korku her türlü geçici. Ama pişmanlıklar bir ömür insanın hayatında. Bunun hakim olduğu toplumlarda sanat, özgür düşünme, kendini ifade etme, hayal gücü bunlar olmaz. Bunlar insanlarda gelişmez. Çünkü insanlar denemekten korkarlar. Çünkü insanlar farklı olmaktan, farklı düşünmekten korkarlar. Bizim korkumuz ne? Modern insanın korkusu ne? Modern insan hata yapmaktan korkuyor. Modern insan konfor alanından çıkmaktan korkuyor. Korku insan için o kadar tehlikeli bir şeydir ki arkadaşlar. Hayvanı yaşatır ama insanı modern insanlar olarak çok tuhaf bir şeye dönüştük arkadaşlar. Herhalde tek kelimeyle bizi modern insanları özetlemek gerekirse o kelime çelişki olacaktır. Örneğin insanlara ulaşma kolaylığımız tarihin en ileri seviyesinde ama insanların birbirini araması, birbirini sorması, sevdiklerimizle görüşme yoğunluğumuz tarihte olmadığı kadar az.